Tüm Brawl Stars oyuncuları ben dahil olmak üzere bu soruya cevap arıyordu. Korsan Colt kostümü geri gelecek mi? Korsan kostümleri ne zaman gelecek? Bu sorunun yanıtı kesin bir şekilde cevaplanana kadar ben bu videoyu çekmek istememiştim. Ama bu cevap en üst mertebeden geldi. Tüm detaylarına değineceğiz. Benim de gördüğünüz gibi koleksiyonumda eksik parçalar var. Geldiği gibi hepsini tamamlayacağım. Ama öncesinde dünkü videoda size bir meydan okuma yapmıştım. Eğer 20 günde 200 bin abone olursak, yani 20 bin abone alabilirsek sizlerden 10 kişiye 80 elmas yani 2000 TL dağıtacağımı söylemiştim. Bir günde 183 bin abone yaptınız. Sizden korkuyorum ama bu meydan okumadan da geri gitmiyorum. Eğer başarırsanız sözüm sözdür diyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Açıkçası arkadaşlar, mücadeleci yani Challenger Colt'tan sonra en çok sevilen kostüm Korsan Colt. Birçoğunuz da muhtemelen bu kostümü istiyordunuz zaten. Geldiği gibi herkes bunu alacaktır. Yorumları bu dakikaya etiketleyerek yazabilirsiniz. Kaç taşa gelse affetmeden alırsınız. Videomuza devam etmeden önce Supercell bana bazı kutular gönderdi. Bunu size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi öncelikle küçük kutumuzla başlayabiliriz. Bu video bu arada kutu açılım videosu perşembe günü gelecek. Ama bununla da kalmıyor. Şöyle bir tane büyük var abi, onu alayım hemen. Kardeşim, Allah'ım kadraja sığmıyor. <laughs> İnanılmaz büyük bir kutumuz daha var ve bu kutuyu da açacağım. Ve size şöyle bir haberim var. İçinden çıkacak olan bir şeyi sizlere hediye edeceğim. O videoyu kaçırmayın perşembe günü. Şimdi videoya devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Onur Bilge'nin dünkü çekmiş olduğu videoda bir sayfa gösteriyor. BTLN ve bu BTLN'nin haberlerinde %99 doğru olduğunu söylüyor. Bugün bu haberin doğruluk oranını hep birlikte araştıracağız. Eğer doğruysa haftaya bu kostümler geliyormuş. Hemen arkadaşlar tabii ki de buldum ben bu gönderiyi. Haftaya gördüğünüz gibi Brawl Stars korsan kostümleri geri gelecek diyor. Ve aşağı tarafta bir kişi gördüğünüz gibi tabii ki hepimizin kafasındaki o soruyor. Kaynağın ne kardeşim? Sen neye dayanarak böyle bir bilgiyi veriyorsun? Daha Brawl Stars'ın kendisi açıklamamış diyorsunuz ki. Ama Brawl Stars açıklamış meğerse. Arkadaşlar Brawl Stars'ın biliyorsunuz tek sosyal medya adresi Twitter değil. YouTube, Instagram, her yerde adamlar o YouTube'dan gelen bir mesajı gösteriyor bize. Burada gördüğünüz gibi Bratia diye bir arkadaşımız diyor ki bu korsan Colt kostümleri geri gelecek mi bu ay içerisinde? Ve şaşıracağınız şey su ki evet konuşamıyorum. Supercell buna yanıt veriyor. Gördüğünüz gibi 8 saat önce paylaşılmış bu gönderi ve Supercell şöyle bir cevap vermiş. Yes, işte David Comic next week diyor. Yani haftaya bu korsan Colt kostümleri, korsan teması geri geliyor diyor. İnanılmaz bir haber bu. Tabii ki ben bu haberi gördükten sonra açıkçası Supercell'in bu YouTube mesajını bulmak için sizlerle birlikte ufak çaplı bir araştırmaya giriyorum. Öncelikle arkadaşlar gönderi gördüğünüz gibi 8 saat önce yapılmış. Dur kardeşim, 8 saat önce ve buna yanıt olaraktan yorum 56 dakika önce diyor. Yani bizim arayacağımız mesaj yaklaşık 9 saat önce atılmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi mesajlar bu şekilde 8 saat 9 saat içerisinde gönderilmiş olmalı. Hemen Supercell'in son videolarına giriyorum. Önce en yeniyi aldım.
Burada şimdi bizim aramamız gereken 9 saat veya 8 saat içerisinde Supercell'in yanıt vermiş olduğu birisi var mı? Şu an biraz daha aşağı indim. Artık 7 ve 8 saatlere ulaştım. Gördüğünüz gibi Supercell'in bu videoda herhangi bir kişiye böyle bir yanıt vermek 16 saat değil zaten. O yüzden aradığımı burada bulamadığım için hemen bir önceki videosuna gidiyorum. Bulana kadar da devam edeceğim kardeşim. Madem öyle bir şey yazdı, bize bunu göstermen lazım. Değil mi? Saklanamaz sonuçta. Hemen abi bakıyorum, 12 saat öncelere çıktın. Burada zaten böyle bir yanıt yok. Artık mega kutulara kadar gidiyorum abi. Yani bu Brawl Talk'ta herhalde bunda sorulmuş olması lazım değil mi? Sonuçta korsan teması bu Brawl Talk'la bize duyurulmuş oldu. Hemen abi aşağı doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi 9 saat önce yorumlar var ama Supercell'den, Brawl Stars'tan hiçbir şekilde böyle bir yanıt yok. Açıkçası biraz karamsarlığa düşmüştüm.
Vah! Dolandırıldım la!
Dolandırılmış gibi hissettim. Ama bir dikkatimi çeken olay daha vardı. Burada gördüğünüz gibi paylaşımı yapan, yorumu yazan arkadaşımızın aslında bir ipucu bırakmıştı bize, ismini vermişti. Ben de bu ismi acaba gerçekten var mı diye YouTube'da hemen bir araştırmaya koyuldum. Ve gördüğünüz gibi tam anlamıyla bu isimde bir YouTube kanalı. Ben açıkçası dedim ki lan bu yorumu kendisi de yapmış olabilir ve sırf tuzağa düşürelim diye de kendi kanalının adını da yapmış olabilir dedim. Ve abi şöyle bir hakkındaya girdiğimde bu kanalın hemen bu postla birlikte değil de ta 2021'de açıldığını gösteriyor. Tabii ki bunlar %100 kanıtlar değil arkadaşlar. Yine bunlar çürütülebilir ama sonuçta bu gerçekten var olan bir kanalmış. Maalesef herhangi bir videosu vesaire yok. Brawl Stars'la ilgili bir profili de yok. Bu da beni birazcık kuşkulandırmadı değil açıkçası. Ama arkadaşlar tabii ki bildiğimiz bir gerçek var. Brawl Talk'la birlikte açıkçası bu bize duyurulmuştu. Gördüğünüz gibi korsanların yazı geri dönüyor ve farklı farklı kostümler bizlere burada gösteriliyor. Burada Barley'nin kostümü bayağı güzel de bir kostüm, almak isterim. Ve burada Venom var, Dog diyor bir kostümümüz mevcut. Bu kostümler arkadaşlar yani gördüğünüz fiyatlara satılacak. Soranlarınız oluyordur elbet ki. Elmasla mı alınacak sadece? Bildiğiniz gibi yeni kostüm geldikten 2 hafta sonra mücevherle yani Blink'le de birlikte alabiliyoruz. Bunlar da çok tatlı kostümler. Tabii ki ama bizim ilgimizi çeken abi eski Colt kostümü, eski Genie, Poco, Carl, bunlar ne zaman gelecek? Evet, iyi bir haberim daha var. Bu soruya artık gerçek net bir cevap. Böyle komplo teoriler üretmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 Ağustos'ta Frank'e bir soru geliyor. Hemen abi soruyu size Türkçe çeviri yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi diyor ki konu dışı olduğunu biliyorum ama başka nereye soracağımı bilemiyorum. Eski korsan görünümleri Colt, Carl, Poco, Genie bu yaz mağazaya geri dönecek mi? Her yıl dönecekler mi? Broly Dice hariç diyor. Arkadaşlar bu soruya gördüğünüz gibi bizim Frank'imiz yani topluluk liderimiz cevabı yapıştırıyor. Hepimizin yüreğine su serpiyor. Kafasındaki soruları gideriyor. Evet ve evet. İki soru sormuştu farkındaysanız. Bu yaz mı gelecek ve önümüzdeki yazlar da gelecek mi? Her yıl gelecek mi demişti.
Evet, evet, hepsi her yıl dönmeye devam edecek diyor. İnanılmaz. Burada arkadaşlar detaylı bir şekilde bakın karakterleri bile yazmış. Yani tuzak muzak yok. Colt, Carl, Poco, Genie'nin de o eski kostümleri gelecekmiş. Ama burada gördüğünüz gibi yaz temasıyla birlikte gelecek diyor. Arkadaşlar bu kostümler biliyorsunuz ki özel kostümler. Hemen oyun içerisinde girip sizlere göstermek istiyorum. Birazcık nefes nefese kaldım video sırasında ama bunu detaylarını aktarmak istiyorum. Aşağı tarafa indiğimizde bu bir temaya ait bir kostüm. Gördüğünüz gibi denizlerin hakimleri teması. Yani korsanlara özel bir etkinlik de gelmeli. Korsanlar biliyorsunuz yazın ortaya çıkar. Yani yazın geleceği belli ama ne zaman gelecek? Ne zaman geleceğini de aslında bir önceki Brawl Talk'ta bize Supercell söylemiş oldu. Bu ay Ağustos ayında korsan teması oyuna gelecek ve korsan temasıyla birlikte bu kostümler gelmeyecek de ne zaman gelecek? Tabii ki de önümüzdeki hafta korsan temasıyla birlikte bu geleceğini düşünüyorum. Yani o az önceki detaylarını incelediğimiz, acaba doğru mu söylüyor dediğimiz arkadaş aslında doğru söylüyor olma ihtimali %99. Bunu da buradan söyleyebilirim. Hemen abi dükkana girdik. Gördüğünüz gibi baya büyük indirimler var şu an dükkanda. Supercell bu indirimleri de zaten postuyla birlikte paylaştı. Muhtemelen korsan kostümleri de mevcut fiyatlarından çok daha ucuza bizlere satılacaktır diyorum. Ama ben buradaki 3000 tane mücevheri de direkt alıyorum. Çünkü yeni korsan kostümlerini de almak istiyorum. Kardeşim gönder oradan 3000 tane mücevherimiz bayağı ucuza geldi abi. 40 liraya tertemiz abi. 5x değerindeydi. Profilimden göremediniz siz ama bu arada almış oldum onu da. 9502 tane korsan kostümünü cebe indireceğim. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Böylesine güncel haber videolarını duymak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açın. Aynı zamanda challenge'ımız devam ediyor. Yani 200.000 olursak ödüller sizin olacak. Hoşçakalın. Bay bay.